Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın fiyatlarındaki bu inişler, bu çıkışlar altın almak isteyenlerin veya altın satmak isteyenlerin kafasını çok karıştırıyor. Altın fiyatları yerinde durmuyor ki insan ne yapacağını şaşırıyor. Altın mı alsak yoksa elimizdeki altınları bozdurup satsak mı karar veremiyoruz. Değerli takipçilerimiz, siz bu kararsızlıkta ne yapıyorsunuz? Altın biriktirmeye mi çalışıyorsunuz yoksa altın satmak için fiyatların yükselmesini mi bekliyorsunuz? Cevaplarınızı yorum kısmında bekliyoruz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altın bugüne yükseliş ile başladı. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Gram altın ile çeyrek altın fiyatlarına baktığımızda siz olsanız hangi altını alırdınız? Gram altın mı alırdınız yoksa çeyrek altın mı alırdınız? Düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin yüz altmış dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin yüz altmış dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin dokuz yüz yirmi beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin dokuz yüz kırk altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın üç bin sekiz yüz elli iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin sekiz yüz doksan iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın yedi bin altı yüz seksen T L'den alış işlemi gerçekleşirken yedi bin yedi yüz elli beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını yedi bin sekiz yüz seksen altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın yedi bin sekiz yüz seksen üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken yedi bin dokuz yüz elli üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik yedi yüz seksen üç T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik sekiz yüz altmış dokuz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin yüz kırk iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz on sekiz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.